Mister Dallas, sizden saklamak olmaz. Hayat pahalı bizim memlekette. Mesela iki yüz gram et alabilirsiniz. Koyun eti, Ankara'da yirmi üç sente. Yahut bir kilodan biraz fazla mercimek. elli santim kefen bezi yahut. Yahut da bir aylığına yirmi beş yaşlarında bir insan, erkek, ağzı, burnu, eli ayağı yerinde, üniforması, otomatiği üzerinde, yani öldürmeye, öldürülmeye hazır. Belki tavşan gibi korkak, belki toprak gibi akıllıdır, belki gençlik gibi cesur, belki su gibi kurnaz. Her kaba uyumak meselesi. Belki ömründe ilk defa denizi görecek. Belki ava meraklı, belki sevdalıdır. Yahut da aynı hesapla Mister Dallas, tanesi yirmi üç sentten yani, satarlar size bu askerlerin otuz beşini birden. İstanbul'da bir tek odanın aylık kirasına. seksen beş onda altısını yahut bir çift iskarpin parasına. Yalnız bir mesele var Mister Dallas. Herhalde bunu sizden gizlediler. Size yirmi üç sente sattıkları asker mevcuttu üniformanızı giymeden önce de. Mevcuttu otomatiksiz filan. Mevcuttu sadece insan olarak. Mevcuttu. Tuhafınıza gidecek mevcuttu. Hem de çoktan mı çoktan. Daha sizin devletin adı bile konmadan. Mevcuttu. İşiyle gücüyle uğraşıyordu.
Mesela Mister Dallas, yeller eserken yerinde sizin New York'un, kurşun kubbeler kurdu o. Gök kubbe gibi yüksek, haşmetli, derin, elinde Bursa bahçeleri gibi nakışlandı ipek. Halı dokur gibi yonttu mermeri ve nehirlerin bir kıyısından öbür kıyısına ebem kuşağı gibi attı kırk gözlü köprüleri. Dahası var Dallas, dahası var. Sizin dilde anlamı pek de belli değilken henüz, zulüm gibi, hürriyet gibi, kardeşlik gibi sözlerin, dövüştü zulme karşı o. Ve istiklal ve hürriyet uğruna ve milletleri kardeş sofrasına davet ederek ve yarın yanağından gayrı her yerde, her şeyde, hep beraber diyebilmek için. Yürüdü peşinden Bedrettin'in, o tornacı Hasan, köylü Mehmet, öğretmen Ali'dir. Kaya gibi yumruğunun son ustalığı, bin dokuz yüz yirmi iki yılı dokuz Eylül'üdür. Dedim ya Mister Dallas, herhalde bütün bunları sizden gizlediler. Ucuzdur, vardır illeti. Hani şaşmayın, yarın çok pahasına mal olursa size bu yirmi üç sentlik asker, yani benim fakir, cesur, çalışkan milletim, her millet gibi büyük Türk milleti, büyük Türk milleti.